Genç Mültecileri Destekleme Programı kapsamında Ankara, Diyarbakır, İzmir ve Hatay illerinde gerçekleştirdiğimiz yerel koordinasyon çalıştayları birçok sektörden farklı aktörlerin katılımıyla devam ediyor. Özellikle sağlık, cinsel sağlık, üreme sağlığı, koruma, eğitim, istihdam alanlarında katılımcıların desteğiyle genç göçmenlerin Türkiye'de hizmetlere erişimde yaşadıkları problemlerden, engellerden ve çözüm önerilerinden bahsediyoruz.
Bu çalıştaylar aracılığıyla yerel yönetimler, kamu kurumları, uluslararası kurumlar ve yerel sivil toplum örgütlerinin genç mültecilerin ihtiyaçlarına yönelik sürdürülebilir adım atmalarını hedeflemekteyiz.
Özellikle son iki yıldır pandemiyle beraber bu tarz çalışmalar maalesef sekteye uğramıştı. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar bir araya gelmek, Diyarbakır'da, Mardin'de, bölgede bulunan tüm kamu kurumları ve S T K temsilcilerinin burada oluşu bence herkes için iyi bir motivasyon oldu.
Oldukça keyifli, verimli ve eğitici bir biçimde devam ediyor sabah başlayan çalıştayımız. Hem Hatay bölgesi için hem de Türkiye'deki diğer mülteci sorunu yaşayan iller açısından önemli çıktılar sağlayabileceğini düşündüğüm bir çalıştay.
Yerel ihtiyaçların konuşuyor olması ve ulusala aktaracağımız planların burada çıkartılıyor olması oldukça değerli ve önemli. Dolayısıyla bu çalıştayın çıktılarının da çok önemli ve kritik olduğunu düşünüyorum.
Bu çalışma hem kurumların birbirini tanıyarak işbirliği içerisinde olmalarını hem de kendi hizmet sunumlarına dair ihtiyaçları, kendi sahadaki deneyimlerine yönelik olarak karşılaştıkları problemleri çözebilecekleri alanlar yarattık. Böylece bu çalıştay sorun alanlarının çözümüne dair, ihtiyaçların cevaplanmasına dair öncülük etmiş oldu.